Annem aldı beni okula götürdü. Okulda 2 tane, 3 tane öğretmen vardı o zamanlar.
Hı hı.
Bir tane öğretmenimiz böyle İslamiyet'e çok farklı bakardı. Bayan bir öğretmen vardı. Okula gittik. Annem de çarşaf giyiyor. Dedi ki bunu dedi biz hafız yapacağız. Onun için okula erken başlatmak istiyoruz. Artık başlattılar bizi. O zaman devrim kıyafetlerinin gösterisi olurdu 29 Mayıs'larda.
Hmm.
Birinci sınıftayım ama sınıfın en küçüğüyüm. Öğretmen sürekli elinde cetvel var, onunla başıma vuruyor. Bir şey sorduğum zaman başıma vuruyor. Yani annemin çarşafı, hemen karşıda babamın Kur'an kursu, imam.
Hmm.
Böyle günler geçiyor. Sürekli hayvan isimleriyle çağırıyor. Yani evde farklı bir muamele, okulda başka bir muamele var. 1980'ler. Bir gün öğretmen dedi ki, İhsan dedi, ilk defa adıyla bana hitap etti. Evden dedi bir çarşaf getirsen, cübbe, sarık getirsen. Ben de öğretmenle belki bir irtibat kurarız diye sevindim. Üst sınıflarda kız kardeşlerim vardı diyorlar.
Hı hı.
Tabii onlar mevzuyu, meseleyi daha iyi anlattılar. Eve geldik. Valideme dedim ki işte bir çarşaf verir misin? Babamla konuşuyoruz ama eski yılları düşünürseniz çocukla babası arasındaki o konuşmalar daha resmi bir düzeyde oluyor.
Doğru.
Doğrudan babama söyleyemedim tabii cübbe sarık ver diye. Israrlar neticesinde aldık çarşaf, sarık, cübbe getirdik okula. Baktım ki öğretmen gözümün önünde bir kıza çarşafı giydirdi, üst sınıftaki bir kıza. O çarşafı çıkarıyor, altından başka bir elbise var, onu çiğniyorlar. Cübbeyi çıkarıyorlar, çiğniyorlar, sarığı atıyorlar, kıyafet devrimini kendilerince kutluyorlar. Tabii birinci sınıftayım ama neticede annenizin giymiş olduğu bir örtü var. İmanı, İslam'ından dolayı onu giyiyor ve onu karşıda çiğniyorlar. Dedim ki yapmayın, ne yapıyorsunuz, neden çiğniyorsunuz? Neyse bizi teskin ettiler. Aradan zaman geçti. Babama doğrudan söyleyemiyorum. Evde mevzu yayıldı. Zaten annem de çarşaf vermemişti. Rahmetli nenem vardı, ninem, babaannem.
Hı hı.
Onun çarşafını almıştık. Onun boyu biraz daha kısaydı.
Hı.
Daha uygun olur orada çocuklara diye. Onu götürmüştük. Bir türlü babamın kulağına ulaştı.
29 Ekim töreni yapılacak. Okulun bahçesinde köyden gelenler var. Onların gözü önünde yüksek bir yer var, podyum gibi. Orada öğrenciler çıkacaklar. Üzerlerinde cübbe var, çarşaf var. Ve sonra onları çıkarıp çiğneyecekler. O halde devrimi kutlayacaklar. Tabii ben evin haberi oldu ama bir adım öne atılıp bir şeyler söyleyeceğim. Yani neticede çiğnenen bir çarşaf var. Çocuksunuz ama valideniz var, onun giymiş olduğu kıyafet.
Tabii.
O ara okulun bahçe kapısı açıldı. Babam, amcamın bir oğlu vardı büyük. Onu birkaç kişiyle gönderdi. Onlar geldiler, müdürle o zaman konuştular. Çarşafı aldılar. O öğretmenin çok agresif bir şekilde bağırdığını, hakaret ettiğini hatırlıyorum. Ama çarşafı aldılar elhamdülillah. Cübbeyi çiğnetmediler. Alıp götürdüler sarığı. İlkokula böyle başladım. Böyle bir ortamda başladım.
5 yaşında mıydınız o zaman?
Sonra 5 yaşındaydım. Sonra bir uçak kazası oldu. O öğretmenimizin ağabeyiydi veya bir yakını düştü uçak. Öldü onda. Psikolojisi çok bozuldu. Ayrıldı okuldan gitti. Ondan sonra rahatladım elhamdülillah. Yani derslerimiz iyiydi hamdolsun Rabbimize. Ama sürekli dayak yediğimi hatırlıyorum. Yani o öğretmen gidene kadar annemin kıyafetinden dolayı. Yani bir imamın oğlu olmak o yıllarda İslam kıyafetine, bir Müslümana, Kur'an-ı Kerim talebesine bakış açısı çok farklıydı. Bir anne ben evladımı hafız yapmak istiyorum dediği zaman çocuğu bu tür muamelelere maruz kalıyordu. Demokrasi, insan hakları, özgürlük vesaire diyorlar. 5 yaşındaki çocuğun yaşadığını düşünün. Yani hissettiklerini düşünün. Elhamdülillah öyle okul bitti.